Evet efendim, sırada bir grafiğimiz var çünkü kum saatini gördük. Y ve Z kuşağı başta olmak üzere genç nesiller tabii ki ve aslında toplumun geniş, hatırı sayılır bir kesimini ilgilendiren bir mesele bu Bitcoin. Bitcoin'e umut bağlayan çok. O yüzden bu ulus devletler ve küresel sermaye savaşı gibi devletlerin kripto parayla ilişkisine dair de, mücadelesine dair daha doğrusu size bir açıklama, bir grafikle açıklama getirmek istiyorum. Şimdi tırnak içindeki cümle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ait. Bizim kripto paraya açılma diye bir derdimiz yok. Bilakis demek istiyor. Onlara karşı savaşımız var. Şimdi bir gencin Bitcoin ile ilgili Mersin'de yapılan toplantıda üç gün önce e, sorduğu soru üzerine bu cevabı verdi Cumhurbaşkanı. E, Merkez Bankası'nın Türk dijital para birimine geçme hazırlığı içinde kararı alması daha doğrusu. Bununla ilgili bu tür gelişmeleri ailelerimize nasıl anlatmalıyız yeni kuşaklar olarak diye sorunca Cumhurbaşkanı bizim kripto paraya açılma diye bir derdimiz yok, onlara karşı savaşımız var. Şimdi bunun üzerine e, Rus basını çok ciddi bir e, haber bombardımanı. Bizim basında o kadar üzerinde durulmadı ama Rus basınında haberler çıktı. Onlardan birazdan söz edeceğim. Şimdi kripto paranın en önemli özelliği herhangi bir devlet otoritesi tarafından kontrol edilemiyor olması. Dolayısıyla otomatik olarak devletlere karşı, ulus devletlerin A B D'si, Rus'u fark etmez, Çin, hepsinin bir şekilde e, bu, bu kripto parayla mücadelesini e, görmüş oluyoruz. E, tabii Türkiye'de acaba kripto paraya karşı Rusya ve Çin gibi mücadele mi yürütüyor sorusu da çok sık sorulan bir soru. Bu Merkez Bankası'nın son kararının Bitcoin yerine adı Türkcoin olan, bu tamamen spekülatif, belki Turkovac gibi böyle bir para birimi söz konusu olursa Türkcoin konulur mu adımı bilemiyoruz ama böyle bir para biriminin habercisi mi yönünde bir takım yorumlar da var. En önemli konulardan biri de şu, yönetmenim e, süreyle ilgili uyarıyor. Kripto parayla ilgili en çok merak edilen sorulardan biri bu dijital, dijital cüzdan meselesinde miras nasıl olacak? Yani dijital cüzdanlar miras olarak bırakılabilecek mi? Şimdi bununla ilgili bir karar var. Onu hemen okuyayım. iki bin yirmi yılında Antalya'da e, Bölge Adliye Mahkemesi bir karar vermiş. Diyor ki dijital e, cüzdan hesapları vesaire maddi değer ifade eden ve mirasçılara intikali gereken dijital mal varlığının da tespitinin gerekeceği kanaatine varılmıştır. Yani demek ki dijital cüzdan noterden, eğer mirasçı dijital cüzdanını gidip noterden tasdikle kendi alt nesline veya çok alakasız başka insanlara miras olarak bırakılırsa Bitcoin miras haline de gelebilecek. Bu konu neden önemli? Hem Bitcoin ile ilgilenen, kripto parayla daha doğrusu genel olarak ilgilenen çok geniş bir kesim var. Ama ulus devletlerin kendi üzerlerinde küresel sermayenin veya Bitcoin'in doğrudan bir baskısını hissettiği durumda Bitcoin'i ulus devletler sınırları içinde herhangi bir şekilde daha kuvvetli biçimde sıkmaya başlaması Bitcoin yatırımcılarını üzebilecek yeni kararlara sebebiyet verebilir. Bu yüzden toplumun geniş bir kesimini ilgilendiren bu konuyla ilgili gelişmeleri size bir grafikle anlattım.